Merhabalar, bugün Booty Builder alanındayız. Kadınlara özel Booty Clinic dersini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba hanımlar tekrar. Ben Şeyma Hoca. Bu alanın amacı kalça aktivasyonu, bacak kaslarını güçlendirmek, forma sokmak ve şekillendirmek öncelikle. Evet, dersimize başlamadan önce dinamik streçlerimizi yapalım. Hazırsak. Şimdi nasıl yapacağız? Bu istasyonda neler var? Nasıl yapacağız? Bunların hepsini tek tek ben size göstereceğim. Sonrasında sizden yapmanızı isteyeceğim. Evet, istasyondaki birinci hareketimizle başlıyoruz. Hack squat. Buse seni alabilir miyim? Güvenli bir şekilde platforma çıktın. Evet. Sırtını ve omuzlarını minderin derin kısmına yerleştirdin. Nefesi verirken kendini yukarı doğru ittin. Evet, burada dizlerini kitlememen önemli. Dizlerin birbirine paralel. Nefes vererek tekrar yukarı çık. Bravo. Dizlerini yukarıda tekrar kitlemiyorsun. Evet, bravo. İstasyonumuzdaki hareket hip thrust. Hip thrust nasıl yapılır? Mindere oturdum. Ayaklarımı yerleştirmeden önce emniyet kemerimi takıyorum. Ayaklarımı teker teker platforma yerleştiriyorum. Ayaklarımın biraz geniş ve çok az V olmasını istiyorum. Diz eklemim ayak bileğimi takip edecek düzeyde olacak. Ya çok içeriye ya da çok dışarıya kaçmayacak. Tam olarak hizası olacak. Ardından kürek kemiklerimi teker teker yukarıdaki mindere yerleştiriyorum. Kalçamı sıkıp nefes alıp ve vererek kaldırıyorum kalçamı. Evet. Nefes al, tekrar vererek aşağıya indim. Yeterli. Çok fazla aşağı inmeni istemiyorum. Nefes vererek tekrar yukarı yüksel. Kalça kaslarını birbirine doğru sık. Karnını içeriye doğru evet çek ve tekrar aşağıya in. Nefesi her zaman yukarıda ver. Ayakların hepsini kullandığına emin ol. Ayak parmakların platformdan kalkmasın. Ve tekrar nefes ver. Aynı şekilde 12 tekrar bunu devam edelim. Belini özellikle burada kavisli konumda getirmemen gerekiyor. Tam tersi konumda olacak yukarıda. Aşağıdayken kalçadan inip tekrar yukarı çıktığında karnını içeri ve kalça kaslarını birbirine doğru yaklaştırıp sıkman gerekiyor. Üçüncü istasyonumuz hip abduction'a devam ediyoruz. Ayaklarını öndeki platformaya yerleştirdin. Squat pozisyonuna geldin. Evet. Karnın içeride, belinde bir kıvrım olmayacak. Karnını içeriye çektin. Evet. Buradan güzelce kavradın. Göğüs kafesin karşıya göstersin. Omurgan dik, başının tepesinden yukarı doğru uza. Nefes al, nefesi verirken dizlerini dışarı doğru aç.
Kontrollü ve yavaş bir şekilde kapat. Makina platforma çarpmasın. Kontrol tamamen kasında olsun. Belinin konumunu her zaman koruyorsun. Bel kıvrımın olmayacak. Karnın yine hip thrust'taki gibi içeride olacak. Göğüs kafesin dik. Evet, yeterli. Dördüncü istasyonumuz kickback makinesi. Nasıl yapılır? Melis, seni alabilir miyim? Ekipmanımız bu şekilde. Kalın olan kısmı bileğin arkasına gelecek şekilde yerleştirdin. Sağ ayağı yapacaksak sol ayağım sağ tarafta olacak. Buradaki konumun omurgan dik. Burada da tam tersi, hip thrust'takinin tam tersi versiyonunda kalçanı dışarı çıkartacaksın. Kalçanı önce dışarı çıkart. Evet. Belindeki kavisi iyice göreyim. Evet. Ardından omurgan uzun. Sol dizini bükmüyorsun. Sağ dizini büktün. Nefes aldın. Nefes vererek geriye doğru tekme attın. Diz eklemin düz olacak. Öne gelirken büküyorsun. Ve tekrar güçlü bir şekilde tekmeni atıyorsun. Bir diğer versiyonuyla da bu ekipmanı da ayak bileğine bağlayarak yapabilirsin. Belindeki kavisi her zaman koruyorsun. Pelvisin hep karşıya doğru. Sağa ya da sola gitmeyecek. Gövden dik. Elinle güçlü bir şekilde gövdeni itiyorsun. Son istasyonumuz Standing Hip Thrust. Nasıl yapılır? Öncelikle öğrenmemiz gereken şey bacak boyuna göre minderi ayarlamamız gerekiyor. Buradaki aparatı kendine doğru asılıp yukarı ya da aşağı bacak boyuna göre ayarlayabiliyorsun. Bu seni alayım. Ayaklarını ön kısma yerleştirdin. Boyuna göre ayarladık. Önce ayarlamadan önce buradaki tuşu kendine doğru çektin ve platformu, minderli platformu kendine doğru indirdin. Bacak boyuna, evet. Tam diz kapaklarının üst kısmına gelecek şekilde, biraz üstü, evet. Ellerini buradan kavradın. Karnın içeride, belinde yine bir kıvrım olacak burada. Evet. Nefes aldın, nefes vererek ayaklarından destek alarak platformu yukarı doğru kaldır. Kalçanı sık. Yavaş, kontrollü bir şekilde arkanda sandalye varmış gibi otur ama kalçanı mindere değdirme. Ve tekrar yüksel. Nefes al vererek otur ve tekrar yüksel. Yukarıda dizlerini yine kilitlemiyorsun. Yukarı gittiğinde kalçanı hafif öne doğru bastırıp belden değil sadece kalçadan öne doğru gidiyorsun ve kalçanı birbirine yaklaştırıyorsun, kaslarını. Ve güvenli bir şekilde oturuyorsun, makineden çıkıyorsun. Ders akışı şu şekilde olacak. Herkesi teker teker makineye yerleştiriyorum. Ardından 12 tekrar yapmasını isteyeceğim. 3, 2, 1 şeklinde geriye sayarak aynı anda başlatıyorum. 12 tekrar yaptıktan sonra 30 saniye nefesleniyoruz. O 30 saniye süreç boyunca diğer makineye geçiş yapıyoruz. Ardından yine 3, 2, 1 şeklinde geri sayım yaparak aynı anda hareketi başlıyoruz.
Evet, antrenmanımız bitti. Kalça bacak çalıştık bugün. Kalçamızı ve bacağımızı esneterek antrenmanı bitiriyoruz. Hazırsak soğumaya başlayalım. Bravo! Süperdiniz. Hepiniz çok iyiydiniz. Bravo.